Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle flüt hakkında bilmediğimiz gerçekler tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi flütümüz var ve flütte içinde neler olduğumuzu gösterecek bir detay atlamamızı rica ediyorum. Öncelikle arkadaşlar, flütümüzde altındaki bu borular, borusunun çıkmasının nedeni havalandırma dalgalarının daha yüksek sesle çıkartmasını sağlamakta. Evet ve bu şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz ki buradan üflediğimizde sesini duyun hatta. Evet, buradan e, bu sesin üfleme sesi aslında altındaki bu delikten meydana gelmektedir. Ve alt, altındaki delik olmasaydı arkadaşlar bunların kontrolünü hiçbir şey ele alamaz. Ve, ve işte bu flüt hakkında bilmediğimiz bu gerçekte bu şekilde buradan ortaya çıkmaktadır. Birazcık farklı bir şekilde olmakta. Ve ilginç ve en ilginç olan kısmı da şudur. Ve flüt, flütün de içinde bulduğumuz bu delikler aslında hepsinin daha bir bu iki ikili delik bile mesela buradaki seslerin merkezi olarak yer almakta. O zaman neyse, şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.